STILL ARSER bin dokuz yüz doksan altı yılında Arkas Grubu bünyesinde Arser adıyla kurulmuş bir şirket. Kion grubu da iç lojistik sektöründe dünyada ikinci, Avrupa'da da pazar lideri grup şirketimiz. Altyapı tarafında S A P ve bulut çözümleri konusunda ihale çalışmaları esnasında Runibex'le tanıştık. Bulut çözümlerinin hayata geçirilmesiyle daha esnek bir ortamda yedi yirmi dört izlenebilir, ölçeklenebilir, autoscale özelliğiyle kaynakların otomatik arttırılabildiği esnek bir ortama sahip olduk. Dolayısıyla maliyetlerin düşürülmesi, sıfıra yakın downtime süreleri gibi STILL ARSER şirketimiz son yıllarda otonom araçlara, insansız forkliftlere de büyük yatırımlar yapmakta. Yapay zeka, makine öğrenme, veri analitiği gibi birçok başlık altındaki teknolojileri düşündüğümüzde dolayısıyla teknoloji hayatımızın içinde olduğu gibi iş hayatının da tam merkezinde.
Herkese merhaba. Runibex Teknoloji Grup Başarı Hikayelerine hoş geldiniz. Bugün STILL ARSER'de Bilgi Teknolojileri ve Süreç Gelişimi Direktörü Dilaver Özer'le birlikteyiz. Merhabalar Dilaver Bey.
Merhabalar Gizem Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için. Biraz STILL ARSER'den ve buradaki görevinizden bahsedebilir misiniz bize?
STILL ARSER bin dokuz yüz doksan altı yılında Arkas Grubu bünyesinde Arser adıyla kurulmuş bir şirket. iki bin bir yılında e, Still e, Türkiye distribütörlüğünü almış. E, iki bin on üç yılında da e, Still G M B H ile Arkas Grubu güçlerini birleştirerek e, STILL ARSER şirketini kurmuşlar. E, Still G M B H dünya çapında dokuz bine yakın çalışanıyla iç lojistik sektöründe hizmet veren öncü bir şirket. Still G M B H de Kion grubu parçası bir şirket. Kion grubu da iç lojistik sektöründe dünyada ikinci, Avrupa'da da pazar lideri grup şirketimiz. STILL ARSER iç lojistik sektöründe forklift satışı, satış sonrası hizmetleri, uzun dönem kiralama, kısa dönem kiralama, ikinci el satış ve otomasyon çözümleriyle müşterilerine hizmet veren öncü bir şirket.
Runibex Teknoloji Grup'la STILL ARSER'in yolları nasıl kesişti peki?
iki bin on dokuz yılında STILL ARSER e, dijital dönüşüm e, vizyonunu ortaya koydu ve e, Temmuz iki bin on dokuz yılında da e, benim de katılmamla birlikte Lokal I T departmanının kurulumuna karar kılındı. Öncelikli e, hedefimiz e, bu vizyonun e, temel taşlarını belirlemek, yol haritasını belirlemekti. Üç başlık altında e, çalışmaya başladık. Birincisi e, altyapı çalışmaları, ikincisi e, iş uygulamaları çalışmaları, üçüncüsü de insan kaynakları yani I T organizasyonunun oluşturulması e, şeklindeydi. Altyapı tarafında S A P ve bulut çözümleri konusunda ihale e, çalışmaları esnasında Runibex'le tanıştık.
E, gerek yetkinlikleri, gerekse de e, bu konudaki önceki referans projeleri Runibex'i bir adım öne çıkardı açıkçası. Kion Group I T ve Arkas Group I T'nin de standartlarına yakın, yetkinlikleri de son derece uygun olduğu için Runibex firmasıyla ilerleme kararı aldık birçok projemizde.
Runibex'le hangi projeleri hayata geçirdiniz? Bu projelerin çıktıları nasıl oldu? Ee, çalışanlara ve aslında özellikle STILL ARSER'e nasıl yansıdı?
E, Dijital dönüşüm yolculuğumuzda üç ana başlıktan bahsetmiştik. E, Bir tanesi e, veri merkezlerinin konsolidasyonu, diğeri S dört HANA e, projemiz ve B iki B platformumuzun keza S dört HANA sistemlerimize tam entegrasyonu, iş süreçlerinin yenilenmesi e, projeleri. E, Bu projeler esnasında Runibex'le e, yoğun bir şekilde çalışma şansı elde ettik. Özellikle sunucuların veri merkezinde bulut çözümlerde konsolide, konsolide edilmesi, B iki B platformumuzun keza fiziksel sunucularda barındırılıyordu. Fiziksel sunuculardan sanal sunuculara, Azure ortamına ve Azure'un best practice'leriyle tekrardan topolojisinin çizilmesi ve ayağa kaldırılması gibi bir dizi projeler yürüttük. S dört HANA projemiz tabii sadece S dört HANA'ya e, geçiş projesinin ötesinde e, e-fatura, e-arşiv, e-irsaliye gibi e-dönüşüm projelerini de içinde barındıran sunucularının e, Azure e, bulut ortamına taşınması e, ve orada e, yine Azure servisleriyle e, birçok süreçlerin entegre edilmesi gibi içerisinde birçok alt başlığı barındırıyordu. E, Bu projelerde de Runibex'le S A P Basis ve bulut çözümleri konusunda yönetilen hizmetlerde özellikle destek aldık ve projenin sağlıklı bir şekilde hayata geçirilmesinde yoğun desteklerini gördük açıkçası. Projemiz iki bin yirmi üç Şubat ayında canlı kullanıma geçti. Yaklaşık da on dört on beş aydır Runibex'le canlı sonrası da keza yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle bulut çözümlerinin hayata geçirilmesiyle elde ettiğimiz kazanımlardan bahsetmek gerekirse daha esnek bir ortamda yedi yirmi dört izlenebilir, ölçeklenebilir, autoscale özelliğiyle ihtiyaç binaeninde kaynakların otomatik arttırılabildiği esnek bir ortama sahip olduk. Böylelikle yeni projelerimizde de daha hızlı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde sistemlerimizi hayata geçirebiliyoruz. Doküman yönetim sistemi de keza birkaç gün içerisinde hızlı bir şekilde hayata geçirebildiğimiz bir proje oldu. Şirketimize de katma değerleri büyük oldu. Dolayısıyla maliyetlerin düşürülmesi, yedi yirmi dört, yedi yirmi dört izlenebilirlik, sıfıra yakın downtime süreleri gibi birçok kazanım şirketimiz için büyük kazanımlardı diyebiliriz.
Dilaver Bey, girişte de biraz bahsettiniz. STILL ARSER dünyada sektörde önde gelen şirketlerden. E, Türkiye'de grup içinde teknoloji yatırımlarına devam eden ve öncü bir konumda. E, teknoloji yatırımlarının sektörde lider olmak için e, gerekli olduğunu söyleyebilir misiniz?
Tabii aslında sektör bağımsız günümüz şartlarında kızışan rekabet, maliyetlerin düşürülme ihtiyacı gibi birçok konuda aslında teknolojinin etkin bir şekilde kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Şahsi fikrim sektör bağımsız aslında tüm şirketlerin rakiplerinden bir şekilde ayrışabilmesi adına teknoloji yatırımları elzem. Yapay zeka, makine öğrenme, veri analitiği gibi birçok başlık altındaki teknolojileri düşündüğümüzde şirketleri rakiplerine karşı bir adım öne çıkarabilecek teknolojiler diye düşünüyorum. Güncel teknolojiler diye düşünüyorum. E, sektörümüzden örnek vermek gerekirse de e, özellikle STILL ARSER e, şirketimiz e, son yıllarda otonom araçlara, insansız forkliftlere de e, büyük yatırımlar yapmakta. E, müşterilerimizin E R P sistemleriyle e, otonom e, araçlarını entegre etme e, gibi e, vizyoner çalışmaların olduğunu ve birçoğunun dünyada da e, hayata geçirildiğini biliyoruz. Bu tarz projeleri ülkemizde de e, hayata geçirebilmek adına STILL ARSER olarak da yatırımlarımız devam ediyor. Dolayısıyla teknoloji hayatımızın içinde olduğu gibi iş hayatının da e, tam merkezine e, oturmuş durumda diyebiliriz.
Şahane. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Hem katılımınız hem de işbirliğiniz için. Yeni projelerde görüşmek üzere diyelim.
Çok teşekkürler. Sizin aracılığınızla da Runibex ekibine bize yedi yirmi dört bu yolculuğumuzda yalnız bırakmayan Runibex ekibine de teşekkürlerimi iletmek istiyorum. İyi ki varsınız.
Sağ olun siz de. Bugün STILL ARSER'de Dilaver Özel'in konuğuyduk. Runibex Teknoloji Grup başarı hikayesini dinledik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.